Tunceli'nin önünden Bingöl'e kadar geldi. Şimdi Bingöl'ün olunda onun e, ivme değeri yüksek. Ne yapabilirdi biliyor musunuz?
Oradaki fayı da kırar mıydı?
Kuzey Anadolu kırığını eğer kırsaydı burada, o zaman Erzincan'dan, Bingöl'den, Varto'dan, Muş'tan, Bitlis'ten sözümüzü olacak.
Tetikleseydi, kırsaydı. Ama o da bir gün kırılacak.
Buraya yükleme yaptı şu an.
Şu an yüklem orada kırılacak.
Şu anda Bingöl'ün, ya şimdi bizi dinleyen insan bunu anlatmaktan da biraz sıkılıyorum. Bir, benim ağzımdan çıkan her şey bir şey gibi algılanıyor insanlarda. İnsanlar uyuyamıyor, beni de uyutmuyorlar yani sürekli olarak. İşte Ercan Hoca burada deprem olacak dedi falan diye. Ben olayı anlatıyorum. Olay nasıl oldu? Yani daha sonra söylerim. Şimdi ikinci deprem, daha sonra gelen deprem, bunun e, ön cephede o dalga kıran, yani buz kıran, o üç buçukla gitti burada.
Gene gidiyor. Hı hı.
E, burada beş buçuk, beş, beş onda altı hızla gitmişti. Üç buçuk kilometre hızla gitti. Adıyaman'ı, Kahramanmaraş'ı, Diyarbakır'ı yırttı. Bu böyle geldi. Şurada Lice var. Lice aslında deprem konusunda son derece duyarlıdır. Lice'de bir şey yapmadı. Diyarbakır'da etkiyle yaptı. Yani buralarda bir deprem olmadı aslında Şanlıurfa'da. Ve aynı zamanda Şanlıurfa'da hasar yaptı. Şimdi en korkulu olaylardan bir tanesi Atatürk Barajı'ydı burada.
Evet.
Şimdi Atatürk Barajı'nın gövdesini yıkabilirdi böyle bir deprem. Ama Atatürk Barajı'nın gövdesi o kadar iyi yapılmış ki bir şey olmadı. Atatürk Barajı'nın eğer gövdesi yıkılsaydı Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis, insanlar boğulacaktı burada.
Sular altında mı kalacak? Her yer su.
Ve Suriye, yani uluslararası bir sorun çıkacaktı burada. Ee, bir de şeyimiz var burada, Karakaya Barajı'mız var. Burayı da yıkabilirdi. Karakaya Barajı'nın olduğu yerde onlarda bir hasar olmadığını gördük, sevindik. Daha sonra gelen dalga ise, yani da, e, üçüncü depremde olay, şimdi geldi Göksun'a vurdu burada.
Öğlen olan. Evet.
Göksun tam şurada.
Elbistan.
Ve oradan Kozan'a doğru gidiyordu ki söndü burada.
Hı hı.
Eğer Kozan'a doğru devam etseydi Adana'da büyük yıkım yapardı. Ama burada durdu enerji. Yani bir kısmı buraya kadar geldi. Artçı depremlerden görüyoruz buna. Ee, daha sonra en büyük ayağı da Hatay'a doğru oldu. Şimdi
Hocam orada şöyle anlatmışsınız. Ben akşam izledim sizi YouTube'dan. Ee, Hatay'da şöyle şöyle oldu.
aynen öyle.
Yani binalar yerinden böyle sanki.
Şimdi göstereyim.
Evet, onu da lütfen.
Göstereyim şöyle. Yani normalde şurada patladı.
Evet.
Tam dirsek noktasında patladı. Nurhak'ın olduğu yerde. Şöyle bir dalga çıktı. Hatay'a doğru geliyor bu. Hatay'a doğru geliyor. Şöyle sönümlenmesi bekleniyor. Ee, gerçekten şuraya gelinceye kadar beklediğimiz sönümlenme olayında geliyordu ki Burada Hatay sınırlarına girince Defne'nin bulunduğu kesimde orada çökeller var. Erzin'e geçti. Erzin'de mesela yıkılma yok. Erzin'de yıkılmanın olmaması belediye başkanının bu işi izin vermemesi olayı değil sadece.
Ne hocam?
Erzin bazaltın üzerinde, yani Karataş'ın üzerinde yerleşmiş tesadüf.
Ha.
Karataş'ın üzerinde yerleştiği için orada büyük ivmeler görülmedi. Onun için Erzin'i yıkmadı. Yani bu işin bilimsel bir açıklaması var.
Hı hı.
Şimdi belediye başkanı küçümsemek için söylemiyorum.
O da muhakkak bir şeyler koymuştur, evet.
Belediye başkanı da çok güzel bir iş yaptı yani. Şimdi sonra burada Defne'de ve buradaki ivme altı yüz altmış yedi gal değil. altı yüz gal deyin siz. altı yüz gal. Şimdi gal yer çekimi ivmesi demek. Şimdi yer çekimi ivmesinin birimi gal. Şimdi burada altı yüz altmış yedi galle gelen dalga Defne'ye gelince bin yedi yüz gale çıktı.
O hareket ondan mı?
Yani şöyle şöyle gelen dalga Defne'ye gelince böyle gitti.
Of of of.
Yani anladınız değil mi? Hızımı arttırdım yani.
Evet, evet hocam. Evet.
Yani hız aynı yüz metreyi koşan kişinin son anda depar yapıp hızı depar yaptı.
Depar yapması.
Şimdi burada depar yapmasının ana nedeni buradaki çökel kalınlığı üç yüz metre ortalama.
Hı.
Su düzeyi beş ile on metre. Su ne kadar yakınsa ve çökel alanın kalınlığı ne kadar fazlaysa depremin büyütmesi o kadar fazladır.
Marmara Denizi'nde de aynı şey mi olacak hocam? Çünkü Marmara Denizi'nin altından altından geçiyor ya fay.
Ataköy'de aynı şey olacak. Mesela Maltepe Atalar'da aynı şey olacak.
Kuzey Anadolu fayı.
Silivri'de aynı şey olacak. Şimdi bakın tekrar bak anlatayım bakın.
Orayı açacağız hocam. Hı hı hı. Anlatın hocam.
Şimdi böyle böyle gel geliyor. Sonra burada hızlanıyor böyle böyle ve vuruyor. Şimdi ve burada vurduğu zaman Amanoslar şurada.
Hı hı.
Amanoslar burada. Şurada Antakya'da ise Asi ırmağının kenarı. Şurada Samandağ var.
Asi de taştı galiba ama değil mi hocam?
Bilmiyorum onu, ha taştı. Evet.
Taştı taştı.
Onun taşmasının nedeni e, sıvılaşma.
Evet.
Şimdi buraya vurunca, şimdi Amik'in olduğu yerde şurada Amik Gölü var.
Hı hı.
Amik'in olduğu yer kurutuldu. Burada bataklıklar, bataklıkların üzerinde havaalanı yapıldı. Ve burada sıvılaşma gelişti. Evler yerle bir oldu.
Havaalanında da biliyorsunuz çök, pistte çökme oldu.
Sıvılaşma oldu ve bölündü havaalanı. Sonra Antakya, Antakya şurada.
Antakya'ya geldiği zaman yer yapısı olarak bir tarafta Amanoslar var ki dağların kökü yerin altına doğru iner. Yani dağ varsa kökü derine doğru iner demek. Ova varsa derine doğru inmez, sığdadır. Şimdi Antakya'nın bulunduğu iki tarafta çok sağlam bir jeolojik yapı vardı. Orada bir dar bir boğaz vardı. Bütün enerji o dar boğazda yoğunlaştı ve Antakya'yı sildi süpürdü.
Peki hocam, büyüklüğünü siz anlatıyorsunuz.